Merhabalar kıymetli izleyicilerim ve takipçilerim. Binnur'un Mutfağı kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizler için çubuk şeklinde simitler hazırladım. Yapımı çok kolay olan bu simitlerin lezzetine ve şekline bayılacaksınız. Tarifime başlamadan önce kimin nereden izlediğini bana yorumlardan yazarsanız değerli takipçilerimin nereden izlediğini öğrenmiş olurum. Sizleri daha fazla bekletmeden bu leziz simitlerin tarifine geçiyorum. Herkese iyi seyirler. Tarifimize ilk olarak ön mayalamayla başlayacağız. Bunun için yoğurma kabının içerisine bir su bardağı ılık süt, bir su bardağı ılık su, bir tatlı kaşığı toz şeker, bir tatlı kaşığı kuru mayayı ekliyorum. Spatula yardımıyla bütün bunları güzelce karıştırıyorum. Bu aşamada kullanmış olduğunuz suyun ve sütün ılık olmasına özen gösterin. Aksi halde mayanız aktifleşmez. Bütün bu malzemeleri güzelce karıştırdıktan sonra üzerini kapatıyoruz. yirmi dakika boyunca ön mayalanması için bekliyoruz. yirmi dakikanın sonunda karışımımızın üzerini açıyoruz. Daha sonra spatula yardımıyla tekrar şöyle bir karıştırıyoruz. Karıştırma aşamasında üç yemek kaşığı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı tereyağını koyarak karıştırmaya devam ediyoruz. Çubuk simit tarifimde dört buçuk su bardağı un kullandım. İlk önce unun bir kısmını ekliyorum. Sizler de ununuzu eklerken yavaş yavaş kontrollü ekleyin. Oldukça yumuşak bir hamur elde edeceğiz. Unun kalan kısmını da koyuyorum. İçerisine bir tatlı kaşığı tuzu ekliyorum. Spatulayı hamurun içerisinden çıkartıyorum. Bu aşamadan sonra artık hamuru elimle yoğuracağım. üç dört dakika boyunca kasenin içerisindeki hamuru yoğuruyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup beğeni ve yorumlarınızla beni desteklerseniz çok sevinirim. Hamurumuzu kasenin içerisinde yeterince yoğurduk. Daha özlü bir hamur elde etmek için üç dört dakika boyunca da tezgahta yoğuracağım. Tezgahın üzerine biraz un serpiştiriyorum. Hamuru tezgahın üzerine alıyorum. üç dört dakika boyunca özlü bir hamur elde edinceye kadar tezgahta yoğuruyorum. Her zaman söylediğim gibi hamurunuzu ne kadar çok yoğurur, ne kadar özlü hamur elde ederseniz yapmış olduğunuz malzeme o kadar güzel ve lezzetli olur.
Hamurun kıvamı gördüğünüz gibi oldukça güzel oldu. Şöyle bir toparlıyorum, tekrar yoğurma kabının içerisine koyuyorum. Üzerini kapatıyorum, bir saat boyunca oda sıcaklığında dinlendireceğim. Biz de bu arada diğer malzemeleri hazırlıyoruz. Simitleri bulamak için genişçe bir kabın içerisine kavrulmuş susamı koydum. Başka bir kabın içerisine yarım çay bardağı üzüm pekmezi, yarım çay bardağı suyu koyuyorum. Bu iki malzemeyi güzelce karıştırıyorum. Bir saatin sonunda hamurumuzun üzerini açıyoruz. İlk önce spatula yardımıyla şöyle bir toparlıyorum. Daha sonra hamuru tezgahın üzerine alıyorum. Hamuru burada hem toparlayacağım hem de rulo haline getireceğim. Rulo haline getirmiş olduğum hamuru ilk önce ortadan ikiye kesiyorum. Daha sonra sekiz eşit parçaya bölüyorum. Hamur parçalarını ilk önce beze haline getiriyorum. Daha sonra çok hafif rulo şekline veriyorum. Rulo haline getirmiş olduğumuz hamurlar şekil verirken bizlere kolaylık sağlayacak. Bu arada tarifimde kullanmış olduğum bütün malzemeleri videomun altındaki açıklama kısmında ölçüleriyle birlikte paylaşıyor olacağım. İsterseniz oradan da bakıp faydalanabilirsiniz. Rulo haline getirmiş olduğum sekiz tane bezenin üzerini kapatıyorum. on beş dakikanın sonunda üzerini açıyorum. Hamurlarımız şekil vermek için hazır. Bir tane bezeyi alıyorum, avucumun içerisinde inceltebildiğim kadar yuvarlayarak inceltiyorum. altmış santime gelinceye kadar elimle rulo yapıyorum. Aşağı yukarı altmış santim büyüklüğüne getirdik. İki tarafını ters olacak şekilde yuvarlıyorum. Daha sonra uçlarını birleştiriyorum ve yuvarlıyorum. Böylelikle uzun çubuğu burmuş oluyoruz. Bu büyüklük bizim için yeterli. Tepsinin içerisine unluyorum. Yapmış olduğum çubuk simitleri onun içerisine koyuyorum. altmış santim büyüklüğünde açmış olduğumuz ruloları güzelce buruyorum ve uçlarını birleştirerek kıvırıyorum. Şeklini yapmak işte bu kadar kolay.
sekiz tane bezemizi bu şekilde hazırlayarak tepsiye dizdik. Üzerini de kapatıyoruz. on dakika boyunca dinlendiriyoruz. Ben de son olarak kullanacağım malzemeleri hazırladım. Simitleri koyacağım fırın tepsisinin üzerine de yağlı kağıt koydum. İlk önce pekmezli suyumuzun içerisine güzelce batırıyoruz. Daha sonra her tarafı susam olacak şekilde buluyoruz. Bu aşamada dikkat etmeniz gereken konu burmuş olduğunuz simitlerin burgusunu kesinlikle açmamak. Susama bularken de aynı şekilde tekrar burabilirsiniz. Pekmezli suya ve susama bulamış olduğum çubuk simitleri tepsinin içerisine koyuyorum. Bu arada tarifimi buraya kadar izleyip beğendiyseniz sosyal medya hesaplarınızdan arkadaşlarınızla paylaşarak bana destek olursanız çok sevinirim. Ayrıca Binnur'un Mutfağı kanalında birbirinden güzel diğer tariflerim var. Onlara da göz atmayı sakın unutmayın. Bu arada fırınımızı da yüz seksen derece alt üst ayara açtık. Hazırlamış olduğumuz simitleri sıcak fırına koyacağız. Bütün simitleri hazırladık, sıcak fırınımıza götürüyoruz. Simitlerimizi otuz beş dakika boyunca pişirdik. Simitlerimizin ilk sıcağının çıkmasını bekliyoruz. Sizlere bir de bu güzel simitlerin iç dokusunu göstermek istiyorum. Dışı çıtır çıtır, içi yumuşacık. Benim yaptığım ölçülerle toplamda sekiz tane simit elde ettik. Bu tarifteki püf noktalara uyarak yaparsanız sizler de gerçekten çok lezzetli simitler elde edersiniz. İsterseniz hafta sonu kahvaltılarınız için, isterseniz çay saatleriniz için yapabileceğiniz harika bir lezzet. Tadına doyamayacağınız bu simitleri yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Sizler bu leziz simitin son halini seyrederken ben de sizlere veda etmiş olayım. Bir tarifimizin daha sonuna geldik. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bana destek olmak için tarifimi beğendiyseniz beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı, yeni tariflerimi izlemek için bildirim zilini açmayı, tariflerimi sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Her şeyin gönlünüzce olması dileğiyle hoşça kalın, afiyetle kalın, Allah'a emanet olun.